Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kaçaklarımızı 2 gündür içeride kapalılardı. Biliyorsunuz önceki videolarımda komşunun bahçesine kaçmışlardı. 2 gündür kapalılardı, içim el vermedi. Şimdi bu yukarıya tel çekesiye kadar bu arayı kapattım. Bu bölgede istedim biraz oynasınlar, enerjilerini atsınlar. Şimdi saldım bunları, akşama kadar burada salık kalacaklar. Biraz enerjilerini atsınlar, akşam kapatacağız. Yarın yine salacağız. Şimdi burada da korktuğum komşunun köpeği. Aslında bu bahçe bize ait arkadaşlar. Yani şu merdivenden yukarısı bize ait. Çünkü biz öyle anlaştık evi tutarken. Şu merdivenden sadece şu bölge komşunun. Diğer bölge şu aşağılar komple her yer bize ait. O yüzden buraya saldım da şurada kapı olmadığı için komşu da köpeğini buraya çıkartıyor. Onun köpeği de burayı kullanıyor. Biz de bir şey demiyoruz kullansın diye. De işte tavşanları yemez inşallah. Şimdi onu da evde yoktu, ziline bastım. Telefonu var eşimde. Eşimi arattıracağım, diyeceğim köpeğini biraz dikkat etsin. Tavşanlar dışarıda diye. Gerçi o köpek biraz fazla hızlı koşamadığı için bunları yakalayamaz da yine de risk atmaya gerek yok. Can sonuçta. Bakın arkadaşlar ne güzel oynuyorlar. Karamel ilk videolarımda hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Tüyleri eksik eksikti. Ondan sonra yürüyemiyordu, koşamıyordu. Hep kafeste kapanmaktan. Şimdi bakın ne kadar enerjik oldular. Şimdi yavaşça yanlarına gittiğimde kaçmıyorlar da ben biraz koşturmak istiyorum onları. Hadi koşun. Bakın. <laughs> Bu arada Milka'mızın rengi de aşırı güzel arkadaşlar. Bakın şeyin altına girdiler. Zaten Karamel nereye giderse Milka da oraya gidiyor, onu bırakmıyor. Biliyorsunuz bu arada siyah olan Karamel kız. Diğer kırçıllı da erkek Milka. Aşağı yukarı bugün 8. günleri bunların eşleşeli. Yani kaldı 22-23 gün sonra bebeklerimiz gelecek. İnşallah 3-4 taneden fazla olmaz bebek arkadaşlar. Yoksa sıkıntılı. Ama çok tatlı bunlar ya. Aşırı. Arkadaşlar gerçekten çok hoşuma gitti tavşanlar. Çok da seviyorum. Çok neşeli hayvanlar da işte üreme işleri sıkıntılı oluyor biraz. Çok aşırı fazla üredikleri için. Ha, Türkiye'de olsa önemli. Türkiye'de hemen satabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Burada herkes apartman dairesinde kaldığından evde de biliyorsunuz bunlar kapalı alanda olmuyor. Çoğu da o yüzden günah olmasın diye almıyorlar. Ama dışarı için çok ideal bir. Herkesin de böyle bahçesi olmadığı için sahiplendirmek zor oluyor burada. Çok da üredikleri zaman sıkıntı yani. Hadi biraz koşun da sizi video alayım ben. Koş. Karamel hadi. Hadi. Karameli normal sevdiğiniz zaman arkadaşlar okey ama böyle biraz hırçınlandırdığın zaman ısırıyor. <laughs> Bilmeyenler için Hollanda mini lop diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Cinsi. Bunlar küçük oluyorlar arkadaşlar, aşağı yukarı 1-1,5 kilo civarında. Kamerada birazcık ben büyüttüğüm için büyük görünüyorlar da normal tavşanların 3'te 1'i kadar bunlar. Çünkü benim Türkiye'de normal tavşanlarım vardı, bunların 3 katıydı. Arkadaşlar şu hoplayış zıplayış bitiriyor beni ya. He, o da çıktı. Dişimiz tabii şu an hamilelik başlangıcında olduğu için biraz daha iri görünüyor. Bu videomuzda arkadaşlar tavşanlarımızı da biraz görelim. Çünkü onları da merak edenler çok. Hiç düzenli onları da video çekemiyoruz. Aslında çok ben ilgileniyorum da videoya hiç yansıtmıyorum. Bakın. <laughs> Şimdi normalde bu kadar şey kaçmıyor arkadaşlar. Şimdi ben birazcık teşvik ediyorum onları. Hani biraz videoya da güzel görünsünler diye kovalıyorum. Gözlükleri falan. Bakın. Arkadaşlar şu sıra aşırı sıcak olduğundan çimler bile kurudular. Şimdi yağmurlar başladı dünden beri. Ara ara yağıyor. O yüzden yeniden yeşerir inşallah. Arkadaşlar tavşanları içeriye aldık. Akşam oldu. Tekile'yle az önce yürüyüşe çıktık. Şimdi yürüyüşten geldik. Tekile'yi bahçeye saldık. Eğimimizle oynuyor. Tekile langsam. Tekile diyorum yavaş oyna. Domatesler de bayağı büyüdü arkadaşlar. Gelin bir bakalım. Nasıl olmuşlar bakın. Bir sürü domates var. Hepsi çıkmaya başladı. Bakın burada üstler. Çiçekteler çoğu da.
Bunlar çeri domatesi diye geçiyor arkadaşlar. Küçük böyle kahvaltılık domateslerden. Şu büyükler fazla tüketilmiyor bizde. Biz genelde böyle kahvaltılıkları tükettiğimiz için bunlardan yapmıştık. Bu da acı biberimiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın bayağı da yükseldiler. Aşağı yukarı bir metre civarında varlar yani. Şu demirler 1.40 düşünürseniz bakın bir az bir şey kalmış. Yani bir metreye yükselmişler. Bunların da şimdi oyun zamanı. Arkadaşlar bu arada demin gezmeden gelirken kısa bir video çektim. Onu da sizinle paylaşayım. Tekilanın diğer yüzünü siz de görün. Şimdi genelde hep kadınların burada başı açık olduğundan zaten yabancılar da başını örtmüyorlar. Sadece bizim Müslümanlar, yani Müslüman kadınlarımız örtüyor. O yüzden az önce bir tane yolda Müslüman kadın geçiyordu. Başörtülü. Tekila'da başörtülüleri, etekleri böyle hani siyah şey giyenleri tehdit olarak görüyor alışkın olmadığından. Onlara saldırganlaşıyor. Hani Müslüman değil şimdi Türk değildi kadın da, Müslüman olduğu belli kapalı oluşundan ama nereli bilmiyorum. Tanımıyorum. Ama Türk değildi. O yüzden rahatça konuşup videoda çekebildim. Şimdi videoyu burada durduruyorum ben. Siz o bölümü bir izleyin arkadaşlar. Tekilanın diğer yüzünü görün. Ondan sonra tekrar burada devam ederiz. Arkadaşlar Tekilanın tepkisine bakın. Başörtüleri tanımadığı için başörtülü Müslüman bir kadın gördü. Burada genelde yabancılar kapanmadığı için Müslümanlar kapanıyor. Tekila da tabii açık gördüğünden bilmediği için saldırıya geçti. Bakın zor tutuyorum şu an. Tekila! Bak ben kızıyorum ona şimdi. Bıraksam saldıracak yani. Böyle maskeli ya da kapalı insan gördüğü zaman ne bileyim ne anlıyor? Tehdit mi sanıyor? Ne diyor? Bakın kuyruğu da dikti. Şu an ısırma modunda. Bıraksam saldıracak yani. Bakın. Ne? Kadına diyorum korkma, hayır diyor. Tekila. Bakın beni götürüyor arkadaşlar. Şşş. Stop. Tekila. Tehdit gördü onu, kadın da korktu. Dedim kadına hayır hayır korkma dedim.
Hemen saldırı moduna geçiyor arkadaşlar. Şu an ben ona bağırsam biliyorum bırakacak da biraz ben de size videoda yansıtayım diye rahat bırakıyorum bunu. Evet arkadaşlar. Tekilanın diğer yüzünü de görmüş oldunuz. Aslında ben bağırdığım zaman tabii öyle tepki vermiyor da ben biraz onu rahat bıraktım. Dedim hani siz diğer yüzünü de görün istedim. Çünkü bazıları diyordu hani hiç saldırmıyor, herkesle oynuyor köpek falan filan diye. Aslında şey yaptığın zaman bayağı da yani saldırıyor. Hatta bugün bizim kızın arkadaşı gelmişti. Biz tanıştırdığımız için kız da bahçede oynadılar falan. Çocuklar. Onun annesi de geçen bizim yanımıza gelmişti çocuğunu almaya. Geçen de gelmişti onun kızı. Tekila ona bir şey yapmamıştı bizim yanımızda girdiği için. Bugün de çocuklar bahçede oynarken şu yan kapıdan görmüş, girmiş gelmiş içeriye. Tekila de boştaydı. O da Tekila'yı geçen bir şey yapma diyor onu. Bir şey yapmayacaksan dedi. Tekila bir saldırdı. Ben de yukarıda çalışıyordum arkadaşlar. Tam burada koştu. Kadın tutup tutacak. Kadın hatta bağırdı bağırdı. Tekila de tam saldırdı. Ben oradan stop diye bağırdım. Tekila geri döndü. Yoksa ıstıracaktı. Yani biz olmadığımız zaman bahçeye giren oldum ya da tehdit gördüğü oldum mu bayağı da saldırganlaşıyor. Neyse arkadaşlar, uzatmayacağım. Bu vlogum da böyle olsun. Hava da kararmaya başladı. Bakın güneş battı. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.